Çok önemlidir kadının tesettürü. Israrla Batı, kafir bizi içimizden yıkmak adını kadınımızı iffetinden, namusundan, tesettüründen uzaklaştırmaya çalışmıştır. Bunu çağdaşlığın, modernliğin gereği olarak göstermiş, lanse etmeye çalışmıştır. Allah aşkına ne olur. Çok yanlış yapıyoruz. Tesettürü ne hale getirdik? Bu kadınımızı tesettürden uzaklaştırmak için Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda vallahi bedava manto dağıttılar. Bedava. Şimdi o mantoya hasret kaldık. Biliyorlar bu, bu işin bu noktaya geleceğini o hainler. O zaman şimdiki o tesettür adına giyilen kıyafetleri söyleselerdi kimse kabul etmezdi. Ama gelinen nokta görüyorsunuz. bin dört yüz senedir İslam dünyasının her tarafında çarşafın rengi bile değişmemiştir. Siyah bir renk, mat bir renk, cazibesi olmayan, albenisi olmayan. Niye? Ayette diyor ki Estağfurullah ve la yudnine zinetehunne. Kadınlar saçlarını göstermesin demiyor, vücudunu göstermesin demiyor ya süslerini göstermesin. Süsleriyle sokağa çıkmasın. Süslü püslü başörtüleri giyeceğiz, çarşıya çıkacağız, tesettür olacak. Süslerini göstermesin diyor ayet-i kerime. Süsleriyle sokağa çıkmasınlar. Ve müfessirler açıklıyor. Süs iki türlüdür. Bir kadının yaratılışındaki fıtri süs, bir de boyasıdır, efendim kınasıdır, yüzüğüdür, bileziğidir. Dahası ayetin devamında Estağfurullah ve la yedribne bi erculihinne. Dahası süslerinin sesini bile duyurmasınlar. Ayaklarını yere kuvvetlice vurarak ayaktaki halhallarının sesini bile erkeklere duyurmasınlar. Ayet okuyorum size. Belki hadis söylesem işlerine gelmeyince bazılarının yaptığı gibi uydurma deyiverirler. Ayet okuyorum size. Ayaklarını yere kuvvetlice vurup da seslerini erkeklere duyurmasınlar. Kadın sokağa Müslüman şahsiyeti, Müslüman kimliğiyle çıkacak. Kadınlığıyla, dişiliğiyle çıkmayacak sokağa. Mevlana ne kadar güzel söyler bu ayetteki inceliği. Bir çoban diyor, sürüsünü kurtlardan korumak için köpek tutar, affedersiniz. Köpek bulundurur. Ve o köpek canı pahasına sürüyü canavardan, kurttan korur. Ama diyor, siz o koyunun derisini yüzer de şuraya koyarsanız canavara gerek yok. Köpek hemen yemeye başlar. Niye? Tesettürü gitti. Tesettürü gitti. Öyle olmadı mı? Yunan'a, İngiliz'e, Fransız'a karşı bacısının tesettürünü koruyan Aliler, Veliler Şimdi bacılarının peşinde dolaşıyorlar sokakta. Niçin kardeşlerim, Allah aşkına siz ne kadar namaz kılarsanız kılın, kıldığınız namaz Allah'ın emrine ve sünnet-i seniyeye uygun değilse o namaz Allah katına yükselmez. Bizim tesettürümüz de Allah'ın emrine, peygamberin sünnetine uygun olmadığı müddetçe bizi günahtan, vebalden kurtarmaz. Dün bacısının namusu için canını toprağa veren Mehmetçikler, Aliler, Veliler bugün Ayşelerin, Fatmaların peşinde koşuyorsa işte o tesettürü terk ettiğimiz, Allah'ın emrine uygun bir şekilde evlatlarımızı tesettüre koymadığımız için. Lütfen bu hususta daha gayretli, daha dikkatli olalım. Allah rızası için anneler, babalar, erkek veya kız evlatlarımıza namuslu olmanın bilincini, şuurunu verelim.